Halk arasında kedi tırnağı olarak bilinen, literatürde ipek çiçeği olarak geçen güzellikler. Birçok rengi var. Bizdeki renkleri bunlar. Hakikaten harika. Balkonumuzu ve gönlümüzü süslüyor. Tavsiye ederiz. Balkonlarınızı bunlarla süsleyebilirsiniz. Ve diğerleri fesleğen, sardunya, ortanca, soğan, avokado, fesleğen, reyhan. Bu da aromatik bir bitki, biberiye. Nane.
Hafızayı güçlendiriyor.
Hoşça kalın efendim.
Aferin benim oğlum.